Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere balkonumuzun son halini, yeni açan güzelliklerini ve arpacık soğan dikimini paylaşacağız sizlerle. Zeytin ağacımız, kayısı ağacımız kocaman oldu. Oya ağacımız ve kışa hazırladık balkonu. Bu güzellikler de kışa hazırlanıyor arkadaşlar. Hazırlıyoruz, hatırlıyorsunuz pembiş pembiş olmuşlardı. Ve bu begonvilimiz şu durumda şu anda. Sevdi köşesini. Hatta şöyle çiçeklendi bile. Sonbaharın esintileri var balkonumuzda arkadaşlar. Şu güzellik bize çok güzel biberler verdi. Ve şurada bir şey var. Bir güzellik var. Şurada da bir güzellik olacak. Onu da göstereyim. Bu limon, diğeri mandalina. Nar ağacımızın son hali. Bu güzellikler de kendilerini hazırlıyorlar.
Bu güzellikleri gördün mü? Çok güzel olmuşlar.
Önümüzdeki sene. Evet, bunları ben çoğalttım arkadaşlar. Bu güzellikler şunlardan. Şöyle çiçekler açacaklar. Bu güzellik gibi. Evet, burada açanlar da var. Bunları çoğalttım zaten.
Bunlar kışında duruyor değil mi?
Evet, duruyorlar ve seneye çok çok güzel olacaklar. Bu güzellik de kışa hazırlanıyor arkadaşlar. Pembe pembe açan bir çiçek. Bu da çok güzel. Bunları da böyle budamalarını gerçekleştirdik. Şöyle. Bunlar da bizim askıda olan çiçeklerimiz, güzelliklerimiz. Şimdi bugün sizlere arpacık soğan dikimini göstereceğiz yine.
Yani taze soğan.
Arpacık soğandan dikeceğiz. <laughs> Şöyle
Şunu var ya, bayılıyorum şuna ya.
<laughs>
Yağmur damlaları şöyle dökülüyor ya.
Evet. Size balkonumuzun kış modunu gösterdik. Burada salepler içtik. Yazın mangallar yaptık. Böyle çok güzel çiçeklerimiz oldu. Onları paylaştık. Şimdi de sonbahar moduna geçtik ve sonbahar hazırlıklarına başladık balkonumuzda. Şöyle bir düzenledik. Bir peyzaj yaptık. Şimdi de ne yapacağız?
Taze soğanlarımızı dikeceğiz. Burada bir mandalinamız var. Şurada da bir limonumuz var. Onu da gösterelim.
Evet.
Nerede? Bir tane verdi ama olsun.
Olsun. Bir tane olsun. Bizim olsun.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar yağmur sesini duyuyorsunuz sanırım. O zaman biz dikim işlemine
Devam.
devam. Başlayalım.
Şimdi soğanlarımızı şöyle gösterelim. Taze soğan olarak yiyeceğiz bunları inşallah.
Oy oy oy. Toprağımızı hazırladık.
Geçen,
Yağmur altında ıslandı.
geçen sene bayağı yemiştik değil mi taze soğan bunlardan?
Evet.
İlk önce şöyle bir yer açalım bunları. Bahçem yok diye üzülme. <laughs> Saksım var diye sevin bence.
<laughs>
Saksıda da oluyor yani, olmuyor diye bir şey yok. Biz saksıdan fasulye, taze soğan değil mi? Bayağı şey yaptık ya.
Evet, bayağı sat aldık bu sene ya. Çok güzeldi.
Şimdi şunları şu alt kısmı toprağa gelecek şekilde bırakıyoruz şu şekilde. Çok bastırmadan. Bunlar şöyle bir dört beş güne filizlenirler zaten. Yeşillik verirler. Ama buradan koparıp yemesi de var ya, çok farklı oluyor ya.
Çok güzel oluyor gerçekten. Tabii o köy hayatından sonra, <laughs> tatillerden sonra.
Tabii bir köy gibi olmuyor. Yani köy, bahçe, toprak gibi olmuyor ama en azından da topraktan bir şey yemiş oluyoruz.
Bu arada takipçilerimize teşekkür ederiz. Ee, çok güzel geri dönüşler aldık o köy vloglarımızla alakalı olarak.
Evet, bayağı beğenildi, güzel dönüşler oldu.
Evet, izlenmeye devam ediliyor.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz takipçilerimize. İnşallah öyle güzel videolar çekmeye devam edeceğiz.
İnşallah çekeceğiz.
Fırsat buldukça yine.
Şurayı da biraz açalım. Ben bu toprakları havalandırmıştım biliyorsun. Geçen, geçen gün açmıştık.
Evet. Evet.
Sen de yağmurun altına koydun. Bayağı yumuşadı toprak.
Güzel oldu değil mi?
Evet.
Şöyle.
Nasıl geçti tatil?
Ya tatil güzel geçti de çok çabuk geçti.
Hiç anlamadık, bitirdik.
Yani tatili bitirdik, yine işimizin başına döndük.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Evet, çalışmak da lazım.
Çalışmak lazım. Çalışmadan olmuyor.
Tatilimizin hakkını verdik. Amasra, Safranbolu, Bartın, Karasu.
Evet. Evet, çok güzel geçti gerçekten.
Nasıldı?
Çok güzeldi ya vallahi.
Çok hızlı geçti.
Evet. Ya tatil zaten özellikle de güzel geçiyorsa çok hızlı geçiyor. Yani tatili güzel geçirebiliyorsan çok hızlı geçiyor ya zaman, anlamıyorsun bile ya.
Değil mi? Senin prensesin gelmiş.
Evet, onlara birazdan mama koyacağız.
Bekliyor seni burada.
Acıkmışlar. Bunları normalde spreylemek lazım. Bir iki gün ama hava zaten nemli şu an. Gerek yok o yüzden. Bu taze soğanların gelişimlerini de şey yaparız aslında. Çekeriz.
Paylaşırız.
Aynen paylaşırız.
Hem burada hem Tüp Mideli Hayat Instagram sayfamda da bulabilirsiniz arkadaşlar. Orada sürekli güncel video ve fotoğraflar, içerikler paylaşıyorum sizlerle.
Şunları da kapatalım.
Instagram sayfama Tüp Mideli Hayat'a da abone olursanız sevinirim tabii ki. YouTube kanalıma da abone olursanız, beğeni yaparsanız, bizi takip ederseniz çok seviniriz.
Çok seviniriz.
Bizi mutlu etmiş olursunuz.
Şimdi şu kalanları ne yapalım? Bu, burada bir avuç kadar soğan kaldı.
Orada boş bir yer var. Gel gidelim oraya, göstereyim sana.
Tamam.
Evet.
Evet, burada da boş bir saksımızı bulduk. Sen eline sağlık, hazırlamışsın.
Hazırlamıştım sana. Rica ederim. Bu güzellikleri de budadım arkadaşlar. Kışa hazırlıyorum. Önümüzdeki yazı hazırlıyorum bu güzelliklerimizi. Topraklarını havalandırdım. Budama işlemlerini gerçekleştirdim.
Soğanların kokusuna bitiyorum ya. Vallahi şu alt kısımları çok güzel kokuyor şu soğanların.
<laughs>
Şöyle bunları da ekimini yapalım. Sen bu arada maydanoz ekmeyecek misin?
Hmm, daha sonra olabilir.
Senin her sene ritüelindir.
Evet, evet, evet. Balkonumuzu kış moduna soktuk arkadaşlar. Toparladık. Güzel çiçeklerimizi, saksılarımızı, vakti geçen türleri kaldırdık. Şöyle kışın yaşayabilecek bitkileri bıraktık burada. Yazın tekrar şenlendireceğiz tabii ki.
Şunu şuraya kaldıralım.
Evet, diğer saksımızı da hazırladık.
Şimdi bir saksı daha bulduk. dört beş soğanımız kaldı. Onları da oraya dikerim hemen.
Ne kadar zamanda filizlenecek bunlar?
Bunlar üç dört gün sonra yeşillenirler.
Kış sanki erken geldi bu sene.
Vallahi hiç sorma ya. Şu an üşüyoruz.
Değil mi?
<laughs>
Sobamızın birini kurduk, diğerini de kuracağız. Yeni bir soba alacağız.
Evet.
Belki onu da videolarız.
Olur.
Olabilir yani.
Başında kestane keyfi yaparken soba başında çekeriz.
Evet. Evet.
Bunlara şimdi bir can suyu verelim. Şimdi asıl konuya gelelim.
Evet.
Yazın meyveyi yedik. Çekirdeklerini saksıya attık ve sonucu gel gösterelim.
Ta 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 tam.
Malta eriklerimiz. Bunlara hiçbir şekilde ekim yapmadık. Zaten çekirdekleri şu an görünüyordu geçenlerde ama gömülmüş iyice toprağa. Malta eriklerimiz. Bunlar kendiliğinden çıktı.
Bu da üzümümüz.
Evet, üzümümüz de aynı şekilde. Şurada da küçük bir üzümümüz var. Asmamız.
Evet. Onu da başka bir saksıdan aldım getirdim. Bu güzellikleri zaten bizi takip eden takipçilerimiz biliyorlar, görüyorlar. Seni şöyle alalım sahneye doğru.
Sahnede ne yapacağım? Şarkı mı söyleyeceğim?
<laughs> İstek parçası. Evet.
Evet, bunları seviyoruz ya.
Evet arkadaşlar, yeşillik, doğa, güzellik.
Yaprakları var, ne kadar güzel kokuyor.
Tam senin sevdiğin şekil, sonbahar.
Evet.
Sen sonbaharı çok seviyorsun zaten.
Bayılıyorum ya. Sonbahar benim havam.
Değil mi?
Evet. Benim mevsimim.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlere böyle küçük bir video açmak istedik. Bu balkonumuzun son halini, güzelliklerimizin son halini sizlerle paylaşmak istedik. Umarım beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olmayı,
Bildirimleri açmayı,
<laughs> beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.